Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulü rabbinâ bil hak. Sallu alâ Resulina Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbinâ ve kurrati a'yuninâ Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Fezkurûni ezkurkum veşkurûli ve lâ tekfurûn. Ya eyyühellezîne âmenû ista'inû bis-sabri ve's-salâh. İnnallâhe ma'as-sâbirîn. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem. Murû evlâdekum bis-salâti izâ belagû seb'a. İlâ âhiril hadis. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah fîmâ kâle kemâ kâle aleyhissalâtu vesselam. Allah Teala'ya hamdolsun ki yine bizleri razı olduğu bir mekanda, razı olduğu vakitte cem eyledi. Allah Teala bizlere verdiği nimetlerin kadrini, kıymetini bilen kimselerden eylesin. Bunlardan en önemli nimet nedir? Vakittir, vakit. İnsan vaktini neyle geçiriyor, neyle harcıyor, nereye tüketiyor? Bunlardan hesaba çekilecek. Ömür. Adam diyor ki, adama diyorsun, ya amca her gün gelemiyorsun. Haftada bir defa camiye gel diyorsun. Haftada bir defa gel ki veya seni bir defa namaz kılarken göreyim de öldüğün zaman bu adam Müslümandı, camiye gelir diye şahitlik yapayım. Diyor ki şaka yoluyla, hoca giden gelmiyor, sanki inanç yok. Zaten giden gelseydi dünya böyle olur muydu? Oraya giden geldiği zaman orada olan şeyleri anlatsaydı hiç bu şekil Allah'a isyanlar olur muydu? Olmazdı. Zaten giden gelmediği için, oradaki haberleri bize söylemediği için bu şekil isyan oluyor. Ama Allah Teala oradaki haberleri, orada kişinin başına neler geleceğini, ne olacağını bizlere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla buyuruyor, duyuruyor. Tabi kimi kulağını asıyor, dinliyor, kimi kulağını tıkıyor.
Kulağını asıp Peygamberin, Allah'ın kitabının sözünü dinleyenler yarın ahirette diyecek ki keşke daha iyi dinleseydim. Ama kulağını tıkayanlar, umursamayanlar ne diyecek? Pişman olacak. Ya leyteni kuntu turaba. Ya biz toprak olaydık da ne güzel olurdu. Niye? Çünkü niye? Cehenneme girmeyeceksin toprak olursan. Rabbim bizi ahireti rızasını kazanan kimselerden eylesin. Şimdi Allah Teala buyuruyor ki fezkuruni, ey kullarım, beni hatırlayın, beni zikredin. Hayatınızda beni düşünün ya. Günlük hayatında beni düşün, beni hatırla ki ezkurkum, ben de sizi hatırlayayım. Dara düştüğünüz zaman Ya Rabbi bana imdad eyle. Yarın o mahşerde o güneş bir mızrak boyu yaklaştığı zaman Ya Rabbi beni bu güneşin altından kurtar, beni cehennemden kurtar dediğiniz zaman ben de sizi hatırlayayım, ben de sizin o yalvarışınıza, yakarışınıza kulak asayım, sizi dinleyeyim yani. Siz dünyadayken beni hatırlayın, ben de sizi hatırlayayım. Veşkurûni ve lâ tekfurûn. Ey kullarım, bakın size bu kadar nimet verdim. El verdim, yani bir insanda, en fakir olan bir insanda hiçbir nimet olmasa hamdolsun ki eli tutuyor, eli tutmayabilir. Hamdolsun ki ayağı var, ayağı tutuyor, ayağı olmayabilir. Yani ve in te'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Bütün teknolojileri kullansanız, ne kadar bilgisayar, ne kadar teknolojik alet varsa bunların hepsini kullansanız ve Allah'ın nimetlerini saymaya çalışsanız, yeryüzünde bakalım Allah'ın ne kadar nimeti var? La tuhsuha, sayamazsınız. Allah'ın nimetlerini sayamazsınız. İşte Allah'ın bu nimetlerine teşekkür edin ki bu nimetleri sizlere verdiği için Allah'a teşekkür edin ki Allah Teala da sizin o şükrünüzün karşılığını cennette sizlere versin. O Allah'ın nimetlerine nankörlük yapmayın. Allah'ın verdiği gözle Allah'a isyan etme, haramlara bakma. Allah'ın verdiği eli haram yolda kullanma, faiz alma.
Krediye bulaşma. Allah'ın verdiği ayakla meyhaneye gitme, kumarhaneye gitme. Yoksa Allah Teala diyor ki bunların hesabını sizden sorarım. Şimdi Allah Teala devam ediyor. Bu şükür, bu Allah'ı hatırlamak nasıl olacak? Ne büyük Allah'ımız var deyip haramlara devam etmek Allah'ı hatırlamak mı? Adama diyorsun, oturuyor konuşuyor seninle böyle, o evliya zannedersin adamı. 3 dakika sonra bakıyorsun adamın yaptıklarına, sanki o adam değil. Allah'ı hatırlamak sadece lafta Allah ne büyüktür demek mi acaba? Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ey Allah'a inandığını söyleyen kullar, ey benim Rabbim sensin diyen kullar, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi rehber olarak, mürşit olarak kabul eden kullar, buyur ya Rabbi, İsta'inu bis sabri ve salah. İsta'inu bis sabri. Sabırla yardım isteyin. Sabır. Yani sabırla yardım istemek demek ne demek? Oğlun bir defa yanlış yapar, ona göz yumarsın. İki defa yanlış yapar, göz yumarsın. Üç defa yanlış yapar, göz yumarsın. Eşin sana karşı yanlış yapar, göz yumarsın. Sabır, nefsinin hoşuna gitmeyen şeye tahammül etmektir. Yani bu ne demektir? Ey kullarım, benim emirlerim sizin nefsinizin hoşunuza gitmese bile, sizin nefsiniz ondan hoşnut olmasa bile, ona devamla benden yardım isteyin. Yardım kimden isteyeceğiz? Yardım mutlak olarak sadece ve sadece Allah'tan isteyeceğiz. Elbette ki vesileler vardır. Ahmet'ten de Mehmet'ten de yardım isteyeceksin. Ama şunu hiç unutmayacaksın ki kainatta وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ اِلَّا يَعْلَمُهَا هُوَ. Yeryüzünde bir yaprak kalkıp bir yere konacak. Bir yaprak ağaçtan yere düşecek, onu Allah bilir. Kainattaki her şey Allah'ın izninde, iradesinde, kontrolündedir. Allah izin vermezse ateş İbrahim Aleyhisselam'ı yakmaz. Allah izin vermezse bıçak İsmail Aleyhisselam'ı kesmez. O bıçak taşı paramparça yapar. Ama Allah Teala istedi mi seninle beraber olmak, sana yardım olmak istedi mi o zaman sırtın yere gelmez.
Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam Hazreti Ali'ye diyor ki, Allah Teala'yı muhafaza et ki o da seni muhafaza etsin. Yani Allah Teala'nın emirlerine sarıl ki o da sen dara düştüğün zaman senin yardımına koşsun. Ve o hadisin devamında sonunda diyor ki, insanların tamamı sana fayda vermek için toplansalar, insanların tamamı sana bir hayır sağlamak için toplansalar, Allah ona müsaade etmezse sana hiçbir fayda sağlayamazlar. Yine insanların tamamı sana zarar vermek için toplansalar, sana fenalık yapmak için toplansalar ama Allah ona müsaade etmezse hiçbir zarar veremezler. O yüzden öncelikli olarak yapmamız gereken şey Allah Teala'ya ram olmamızdır. Ona yönelmemizdir, ona teslim olmamızdır. Sabır, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam buyuruyor ki, Es-sabru minel iman. İmanlı olan kimsede sabır ne gibidir? Bimenziletir ra'si minel cesedi. Bedendeki baş gibidir, baş. Baş olmazsa baştan aşağısı bir işe yarar mı? Yaramaz. O ceset yok hükmündedir. Mümin de sabır olmadığı zaman ölü bir ceset gibidir. Peki sabır nedir? Bunu yine Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam bizlere anlatıyor. Es-sabru zelâtetün. Sabır üç çeşittir, üç kısımdır, üç türlüdür. Fesabrun alel musibe. Musibetlere sabretmek, Allah Teala'nın seni imtihan için sana gönderdiği musibetlere sabretmen, ona isyan etmenen. Bugün sosyal medyada dolaşırken biri şiir şeklinde bir yazı yazmış. Ey Allah'ım, benim başıma belalar gelirken beni mi unutuyorsun? Bu söz Allah muhafaza küfür sözüdür. Mümin her an, her daim imtihan halinde olduğunu unutacak. Bir imtihana girdiğimiz zaman, imtihanın kurallarına aykırı hareket ettiğin zaman ne yapılır? Senin imtihanın iptal edilir. Kopya çekmeye kalktığın zaman işte salon görevlisine yanlış bir teklifte bulunduğun zaman ne olur? Senin sınavın anında iptal edilir. İşte bu sınavdayken imana zede verecek kelimeler kullandığımız zaman Allah muhafaza imanımız tehlikeye girer. O zaman yaşasan ne olur, yaşamasan ne olur? Bir hayat ki Bir dünyada yaşam ki o yaşamın sonunda cehennem veriliyor sana. Cehenneme gidiyorsun. Keşke toprak olsaydın, keşke yaşamasaydın. O zaman azap görmezdin. Ama bir hayat ki, bir imtihan ki o hayatın sonunda o kadar meşakkate rağmen, o kadar musibetlere sabretmene rağmen cenneti kazanacaksın. Varsın ömrümüz cefa ile geçsin. Yeter ki cenneti, ondan da öte Allah'ın rızasını kazanalım. İşte bir musibet geldiği zaman o musibeti gönderenden ötürü o musibete isyan etmeyeceksin. Tabii ki musibeti, hastalığı, şikayeti def etmek için çalışacaksın. Ama lakin onun gönderenin kim olduğunu unutup Allah'a isyan etmesin. Yeryüzünde bu kadar günahkar kul varken bir beni mi buldu demeyeceksin. Rabbimin izni ve iradesiyle bu gerçekleşmiştir. Rabbimin bundan haberi vardır. Nasıl ki İbrahim Aleyhisselam ateşe atılırken Cebrail Aleyhisselam geldi. Ya İbrahim, ey Allah'ın Resulü emret. Ne diyorsan onu yapalım. İbrahim Aleyhisselam tam bir teslimiyetle, Rabbim beni görüyor mu? Rabbim benim halimi biliyor mu? Evet, Rabbim seni görüyor. Rabbim senin halini biliyor deyince o zaman ben kendimi Rabbime teslim etti. O zaman Allah Teala ne dedi o ateşe? Bir ay odun toplamışlar, bir ay. Öyle bir ateş yapmışlar ki sönmüyor. İbrahim Aleyhisselam'ı oraya mancınıkla atmak zorunda kaldılar. Elleriyle atamadılar. O kadar büyük ateş. O zaman Allah Teala o ateşe ne dedi? Ya naru kuni berden ve selamen ala İbrahim. Ey ateş, İbrahim'e serin ve selamet ol. O her şeyi yakan ateş, üstünden kuş geçerken onu ateşi yakan, buhar eden o ateş İbrahim Aleyhisselam'a dokunmadı. İşte bizler de Allah'a teslim olursak dünyayı kasıp kavuran ateşler, dünyaya musallat olan o Ebu Cehiller bize zarar veremez. Zarar verse bile bize bir şey kaybettiremez. Çünkü biz biliyoruz ki ona sabrettiğimiz zaman karşılığında cennet vardır. Birincisi, sabrın birinci kısmı Musibetlere sabretmek. Ve sabrun alet ta'a. İkincisi ise ibadetlere sabretmek. Dünyaya geldin kardeşim, yakayı ele verdin. Dünyaya geldin mi Allah'a kulluktan başka çaren yok. Namaz kılmama lüksün yok. Oruç tutmama lüksün yok. Nereden çıkardın bunu? Bak Allah buyuruyor ki وَاعْبُدْ رَبَّكَ hatta ye'tiyekel yakîn. Sana ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et. Bu namaz ne zaman bitecek? Mezara girince bitecek. Bu oruç ne zaman bitecek? Mezara girince bitecek. Allah'a kulluk ne zaman bitecek? Mezara girince bitecek. Ama Allah Teala yine bizlere acıyor. Geçici bir hayatta onun karşılığına ebedi bir hayat veriyor. Ebedi bir cennet veriyor. Nefise aldanmayalım. Şeytanın dünyayı bize süslemesine aldanmayalım. Ona kanmayalım. Eğer ona kanarsak ahiretimiz berbat olur. Üçüncüsü ise ve sabrun alel masiyet, günahlara sabretmek. Günah işlememeye sabredeceksin. O haram, o kadın, özellikle gençler, o senin nefsinin hoşuna gitse bile helalin olmadan ona dokunmayacaksın. قُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ. Mümin erkekleri söyle, gözlerini haramdan korusunlar. Bakın Allah Teala neyi diyor? Elimizi demiyor. Bakın Kur'an-ı Kerim'de hiçbir günaha yaklaşmayın demez. Hangi günah olursa olsun onu yapmayın der. Ama zina için وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا اِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً. Zinaya yaklaşmayın. Allah Teala bir tek zina için yaklaşmayın tabirini kullanmaktadır. Çünkü bakma, dokunursun, dokunma, sonunda helak olursun. Sen bakma, senin etrafındaki herkes, senin etrafındaki gençlerin bir manitası, bir kız arkadaşı olduğuna, Allah'ın istediği Müslümanın, peygamberin istediği gencin yalnız ve yalnız nikahlısı olur, sevgilisi olmaz, flört arkadaşı olmaz. Bunlar Müslüman gencin hayatında yoktur. Müslüman genç Avrupalı gibi bir insan gibi yaşayamaz. Gayrimüslimler gibi yaşayamaz. Müslüman genç der ki beni Rabbim yarattı. Bana bu gözü, o sevdiğim kızı da onu da Allah yarattı. Eğer sen nefsine sahip çıkarsan bunun karşılığında sana cennet var, cennet. Anlatılır gencin biri nereye gitse üzerinde güzel bir koku varmış. Bu koku her taraftan hissedilirmiş. Yakınlaştığı zaman bir yere bir koku gelir. Gence sorulmuş, ya bu kokunun hikmeti nedir? Hiçbir insanda böyle güzel bir koku yok. Kendisinde yani vücuduna koku sürmüyor. Vücudunun kendisinde güzel bir koku var. Diyor ki bir gün pazardaydım. Pazardan genç bir kadın, genç bir kız alışveriş yaptı. Bana dedi ki eşyalarımı evime kadar taşır mısın dedi. Ücreti mukabilinde. Evine kadar taşıdım. Eve girer misin dedi. Bir ayran, bir şey ikram edeyim. İyi niyetle onun niyetini, ikramını geri çevirmedim. Girdim evin içine. Dedi ki güzel bir şekilde süslendi geldi. Benimle beraber olacaksın. Benimle zina yapacaksın. Düşündüm dedi. Yok desem kafayı bozmuş. Her türlü şeyi yapabilir. Ne yapayım, ne edeyim? Dedim ki ona bir dakika. Bana müsaade et. Ben bir lavaboya gideyim. Bir tuvalete gideyim. Tuvalete gittim. Düşündüm. Acaba bir anlık geçici bir zevk için Allah'ı karşıma almaya değer mi? Öyle değil mi? Bir anlık sinirle adamı bir vuruyorsun, 50 yıl hapis yatıyorsun. Bir saniye, değil mi? Düşündüm düşündüm, değmez dedim. Ne yaptı? Affedersiniz, dışkısını vücuduna sürdü. O pisliği aldı, vücuduna sürdü böyle her tarafına. Al dedi, ben buyum dedi. Benim içim bu dedi. Sen hala benimle zina yapmak istiyor musun? Kadın da defol git dedi. Ondan tiksindi, onu gönderdi. O günden beri o vücuduna sürdü ya o pisliği. Allah Teala onun vücudundan her tarafa mis kokusu yaydı. Böyle gençler olmak lazım. Böyle gençler yetiştirmek lazım. Bir tarafta Allah'ın yasağı olduğu zaman kimsenin sözünü dinlemeyeceğiz. Çünkü bizi yaratan Allah oraya sınır koymuştur. Kulum, istediğin arazide dolaş. Ama bu arazi mayınlı bölge. Değil mi? Mayınlı bölgeler vardır. Mayınlı bölgeye girdiğin zaman ne olur? Bom!
Mayınlı arazilere girdin mi bom, ahirette adamı patlatırlar. Allah Teala mayınlı arazilerden bizi ve neslimizi muhafaza eylesin. Birincisi neymiş? Sabırla Allah'tan yardım isteyeceğiz. Sabır neymiş? Musibetlere sabır, ibadetlere devama sabır, günahlardan kaçmaya sabır. İkincisi vessalati, namazla yardım isteyeceğiz. Namaz kılmayan adam Allah'ı hatırlamıyor demektir. Buraya gelen insanların hepsi Allah'ı hatırlıyor. Her Müslüman günde en az zorunlu olarak 5 defa Allah'ı hatırlamak zorundadır. Bir kaymakamdan bize bir yazı gelse, emniyetten bize bir yazı gelse, bir savcılıktan bize bir yazı gelse, filanca günde, filanca saatte, sabahın köründe, sabahın altısında, savcılıkta, emniyette, kaymakamlıkta olacaksınız dense ne yaparız? Gecikir miyiz bir dakika? Yarım saat öncesinden gideriz. Kaymakam nedir ya Allah'ın yanında? Kaymakam senin benim gibi bir kuldur. Allah'ın kaymakam kadar değeri yok mu? Bu sözlerimiz acı gelmesin. Bunlar hakikattir. Bunları söylemezsek yarın bizi Allah'a siz şikayet edeceksiniz. Ey hoca, ey devletten her ay tıkır tıkır para alan, vazifesi insanları dine davet etmek olan hoca, beni niye dine davet etmedin, beni niye çağırmadın diye bizlerden şikayetçi olacaksınız. Şikayetçi olmayın diye hatırlatıyorum. İğne can yakar ama vücuda şifadır. Bu ayetler her ne kadar nefsimizin ağırına gitse de bizlere şifa bunlardır. Ve şifaun ve rahmetun lil müminin. O Kur'an müminlere şifadır. Eğer bu Kur'an bize şifa vermiyorsa o zaman demek ki bizim imanımızda bir sorun var. Yoksa Allah yalan söylüyor. Yani şarkı dinlerken, müzik dinlerken, haram işlerken aldığın zevki Kur'an okurken, Kur'an dinlerken, namaz kılarken almıyorsan, hoca selam verdiği gibi Allahümme entesselam ve minkesselam demeden camiden çıkmak için can atıyorsan kardeşim kusura bakma, sende sorun var.
Ya bu tesbihata niye kalmıyoruz Müslümanlar ya? En fazla namazımız 5 dakika uzar ya. 5 dakika yüzünden niye maaşımızı almadan gidiyoruz? Bir ay boyu çalışıyorsun, maaşını almadan gidiyor musun? Ya namazını kıldın, bekle duanı yap da Allah sana hasenatını, maaşını versin. Selam verir vermez. Hiç arkasına bakmadan pırr. Madem safa geldi, namaza geldi. Ya önce gelen ne yapacak? Safı dolduracak. Mübarek insan gelmiyor safa. Sanki ön safta bir çizgi var, buraya geçiyor. Arkada duruyor böyle. Ya arkadaş, Allah'tan kaçmaya mı çalışıyorsun mümin kardeşim? Yani yaptığımız hareketleri biraz düşünmemiz lazım. Bir başbakan gelse, bir cumhurbaşkanı gelse, onu geçelim, belki sevmeyenler vardır. Sevdiğimiz bir insan gelse ne yaparız? Yanına yaklaşmak için can atarız, öyle değil mi? Ya bu ön safta sevap var. Ön safta daha fazla bereket var. Efendimiz buyuruyor ki, ön safta namaz kılmanın sevabını bilseydiniz, ön safa geçmek için kura çekerdiniz. E geldik mi yaklaşalım Allah'ın huzuruna. Namazdan çıkmak için değil, camiye girmek için acele edelim. Ya acelemiz var, işimiz var, resmi memursun, yetişmen gerekir, olsun. O zaman vakarınla çık. Çıkacaksan da böyle hurra sıkışıyorsun böyle kapıdan böyle bir an önce, hani böyle barajın kapakları kapatılır, sonra bir çekilir, bir akmaya başlar. Ya biraz mümin vakarına yakışır bir şekilde hareket edecek. Biz de yaptığımız işlerin ne manaya geldiğini düşünelim. Hepinizden istirham ediyorum. Sizin için, bizim için eğer namazdan sonra bir yere yetişmeyeceksek, acelemiz yoksa haftada bir cuma kılıyoruz. Ekseri olarak görülen o. Bari onu tam kılalım. Tesbihatı yapalım, öyle çıkalım. Ne olacak ya? Ama beklersen Allah'ın rızası var. Çok hadis-i şerif hazırladım, çok ayet hazırladım. Ezan bitti. Bari hiç olmasa bir hadis-i şerifi okuyayım, hemen bitireyim. Efendimiz buyuruyor ki: "Allimu evlâdekum es-salate." Çocuklarınıza namazı öğretin. İzâ belagû seb'a. 7 yaşına ulaştıkları zaman çocuklarınıza namazı öğretin. وَضْرِبُوهُمْ اِذَا بَلَغُوا عَشْرًا. 10 yaşına ulaştığı zaman namazı kılmıyorsa kulağını çek, poposuna hafif vur. Peygamber Efendimiz'den daha merhametli bir insan yeryüzünde yoktur. 10 yaşına ulaştığı zaman namazını kılmıyorsa hafif kulağını çek. وَفَرِّقُوا بَيْنَهُمْ فِي الْمَضَاجِعِ. Erkek kızsa artık yataklarını ayırın. Bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 7 yaşında çocuğa namazı kılmanı kılmasını öğretmeni istiyor senden. 50 yaşına gelmişsin, namaz kılmıyorsun. Sen hangi yüzle Allah'ın huzuruna, peygamberin huzuruna gideceksin? اَتَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Tövbe eden günah işlememiş gibidir. Allah Teala bizi biliyor. O yüzden tövbe edelim, bizleri affedecek. Ülke genelinde yapımı devam eden camilerimiz için yardım toplanacak. Uzun zamandır yardım toplanmıyor. Yani vereceğimiz şeyi küçük görmeyelim. Biz kime verdiğimize bakalım. Allah'a veriyoruz. Öbür tarafta men zellezî yukridullâhe kardan hasenen feyudâifehu lehu adâfen ketîrâ. O verdiğin bir kuruşun 700 mislini alacaksın. O yüzden ne verdiğimize bakmayalım. Niyetimizi düzgün yaparak, gösteriş için, desinler için, demesinler için değil. Sırf ben buraya bunu Rabbimin rızasını kazanmak için veriyorum. Rabbim bunu sana veriyorum diyelim, koyalım. Öbür tarafta karşılığını alalım. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.